Anadolu'nun hamurunda emek var, alın teri var. Şimdi sizleri tam dokuz yıldır bir fırının başında gözleme ve yufka ekmek yapan iki kız kardeşin hikayesine götürüyoruz. Niğde'de dokuz yıldır fırıncılık sektörünün içinde yer alan ve bu yıl kendi işletmelerini açarak yufka ve gözleme üretimine başlayan iki kız kardeş Yüksel Cıncık ve Dursun Cıncık Anadolu Haber'e samimi açıklamalarda bulundu.
Bayan öncülüklerimiz çok fazlalaştı. Hani onlar böyle bizi bir arada görmekten, aile olarak çalışmaktan, temizliğimizden, düzenimizden olunca insanlar tarafından çok sevilmeye başladık. Müşteri olarak değil de biz artık onları komşu olarak, arkadaş olarak yıllardan beri görüşmeye devam ediyoruz.
Ek iş olarak mesleğe başladıklarını belirten Cıncık kardeşler, kardeş dayanışmasıyla işlerini yürüttüklerini belirttiler.
Bayanların gelip de bizden böyle talep etmesi, hani iki kız kardeş çalışıyorsunuz, elinizden geliyorsa yapabilirsiniz, hani biz de başka yerden almayız gibi e, sohbetler olunca biz de dedik neden olmasın, hem bizim açımızdan da değişiklik olur, hem de iki kız kardeş birbirimize destek çıkarız. Gözlemelerimizin sırrı e, elde yoğrulma hamuru, makinede değil. E, sebzesini, peynirini, her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Peynire dahi para vermiyoruz, süt getirtiyoruz, onu kendimiz yapıyoruz.
Dursun Cıncık aslında öğretmen olmak istediğini, Yüksel Cıncık ise beş yıl boyunca kuaförlük yaptığını söyledi.
Aa, ne olmak isterdim? Herhalde güzel bir öğretmen olmak isterdim. Evet.
Kuaför olmak isterim. En sevdiğim meslek. Çalıştım da dört beş sene. Hı hı. Ama kısmet olmadı. İstediğim meslek oydu.
Ama biz bayanlar her mesleğin üstesinden geliriz. İnsanlarla yakınlaşmayı, kaynaşmayı, güler yüzlü olmayı, bunları öğrendik. Her işin kendine özgü bir zorluğu vardır. Yeri gelir insanlara izah etmekte zorlanıyoruz, müşterilere anlatmakta zorlanıyoruz. E, piyasadan dolayı sıkıntı yaşadığımız dönemlerde oluyor tabii ki. E, bunları tatlılıkla anlatmaya çalışıyoruz, güler yüzle anlatmaya çalışıyoruz, kırmadan, incitmeden. elli liradan başlıyor. Yani biz çok e, yüksek bir meblağ sunmak istemiyoruz insanlara. Çünkü insanlar bunun tadını öğrenebilsinler, yiyebilsinler. Yufkayı kendimiz açıyoruz.
Çifti, çifti yirmi beş. Çifti yirmi beşten yapıyoruz.
Toplu siparişleri aldığımız zaman fiyatta tabii ki bir tık daha indirimler yapıyoruz.
İndirim yapıyoruz.
Köy hayatında olmayanlar, şehirde yaşayıp da bunun özlemini yaşayanlar, artık hani her yerde yufkada yapma şansları olmadığı için bu onlara her zaman güzel bir avantaj oluyor.
Annem sürekli biz yufka yapardık. Çok yufka yapardık. O yüzden biz de öğrendik annemle beraber. Böyle dediğim sana yüz, iki yüz, üç yüz tane falan yapardık yani yufkayı. Zor yanı yok. Güzel yanı var. Çünkü niye dersen anlaşıyoruz. Birbirimizi kırmıyoruz. Ha kırsak da kırılmıyoruz yani birbirimize. Çünkü kardeşiz sonuçta.